Çatma Kurban olayım çehrine nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gün Ne bu şiddet Bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız Sonra helal Hakkıdır Hakka tapan milletimin istiklal Ş şaşarım kükremiş saydı bir ben mi çiğner aşarım yırtarım dağları engellere sığma, taşarım Atma, sakın siper et gövdeni. Dursun bu hayasız şarkı. Bağacak testada halettiği günler hakkı.